Şey oynuyoruz. Yeni bir oyun Hide and Seek oynuyoruz. Bu oyun seri seri gelebilir istiyorsanız, beğenirseniz. Arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, azıcık bir video çekeceğim. Çok küçük bir video. Arkadaşlar, en son Among Us oynuyorum 2 gelmişti hatırlıyorsanız. Among Us 3 gelmesini istiyorsanız beğenin. Oo! Arkadaşlar, son anda. Benim bir sürü adam var arkadaşlar. Ben bu oyunda daha yeni başladım ama bakın level 25 diyor zaten. Bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. Haydi. Arkadaşlar özür. Yani arkadaşlar biraz zor oluyor. Ebe olacağım biraz arkadaşlar. Yani bir ebeliği de göstereyim birazdan. Arkadaşlar 30 abone inanılmaz az kaldı ama abone olsanız olacak 30 abone. Yalnız abone olmuyorsunuz. 22 aboneyiz arkadaşlar. Yani kaç haftadır 22 aboneyiz. Nereye gidiyor? Arkadaşlar neyse. En iyi adamlarından birini alacağım. Şöyle güzel bir adam alıyorum. Arkadaşlar oyuna başlıyorum. Ebe olarak oynayacağım arkadaşlar. Ne? Video boşuna mı gitti? Ha, gitmemiş arkadaşlar, özür dilerim bağırdığım için. Arkadaşlar özür. Yakalayacağım işte arkadaşlar, yakalanmıyor. Son bir tane daha küçük bu. Oynayalım yanlışlıkla arkadaşlar. Arkadaşlar burayı Red Ball gelebilir belki. Ama arkadaşlar haftada yani bir atabiliyorum çünkü yani şimdi arkadaşlar ödevde inanılmaz çoğaldı ve tabletim bile yani elime artık gelmiyor. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Yeni aldığım bir adam da göstereceğim size. Bu adamı kullanalım bakalım. Son elimiz olur. Arkadaşlar iyi bir video olmadı ama siz beğendiyseniz 5 dakikalığı da gelir bunun.
Arkadaşlar yeni bir tane daha oynayalım bence çünkü çok kısa sürdüm. Şu Woman'ı alacağım. İlk arkadaşlar. Uf! Arkadaşlar son anda sıyrıldım resmen adamdan. Arkadaşlar koşuyorum.
Nereye?
Arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar son bir daha oynayalım. Kısaca video diyorum ama 4 dakika oldu video. Arkadaşlar son elimizi yaşıyoruz. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.